Evet çocuklar, merhabalar. Bugün ilk dersimizle sizlerle birlikteyim. Dersimiz fen bilimleri. Derse geçmeden önce her zaman yaptığım gibi isimleri açıklayacağım. Dün sorduğumuz soruya doğru cevap veren arkadaşlarımız, Türkçe'de doğru cevap veren arkadaşlarımız üç D'den Belinay Demircioğlu, üç C'den Ela Gökçe Yumlu, üç B'den Işıl Öz e, Taşyanar, üç A'dan Nisanur Yıldırım. Arkadaşlarımı alkışlıyorum. Matematiktense üç A'dan doğru yanıt veren arkadaşımız Zehra Betül Hocaoğlu, üç B'den Kerem Atakan Şahin, üç C'den Betül Nazlı Koçan, üç D'den Kerem Çatkın arkadaşlarımı yine alkışlıyorum ve dersime geçiyorum. Evet, dersim fen bilimleri çocuklar. Yeni bir fasikül, yeni bir konuya geçiyoruz. Konu elektrikli araçlar. Evet, elektrikli araç gereçler diyorum. Şöyle büyüteyim. Evet çocuklar, elektriği evlerde, iş yerlerinde, okullarda, sanayilerde, hastanelerde, cadde ve sokaklarda kullanıyoruz değil mi? Okuyalım. Günlük yaşamımızda elektrik birçok alanda kullanılırız, kullanırız. Televizyon seyrederken, bilgisayar kullanırken, odamızı aydınlatırken, çamaşırlarımızı yıkarken ve daha birçok işimizi yaparken elektriğe ihtiyaç duyarız. Elektriksiz bir yaşam düşünülemez. Evet çocuklar, elektriksiz bir yaşam düşünülemez. Elektrik çocuklar bir enerji türüdür. Ben bu elektrik enerjisini ısı, ışık, ses ve hareket enerjisine dönüştürebiliyorum. Nelere dönüştürebiliyormuşum? Isı, ışık, ses ve hareket enerjisine, elektrik enerjisini bunlara dönüştürebiliyorum çocuklar. Dedik ki hayatımızın birçok yerinde var. Elektriksiz bir yaşam düşünülemez. Çocuklar, aydınlanmada, aydınlanmada, ısınmada, ısıtmada, soğutmada, yıkamada, kurutmada, haberleşmede, ulaşımda, temizlikte, bu gibi alanlarda elektrik hayatımızı kolaylaştırıyor. Nasıl kolaylaştırıyor? Gidiyorum, çamaşırlarımı makineye atıyorum, düğmeye basıyorum, bastığım gibi çamaşırlarım yıkanıyor. Eskiden böyle miydi? Tabii çok eskiden böyle miydi diyelim. Elleriyle yıkıyorlardı değil mi? Şimdi yemeğimi yiyorum, bulaşık makinesine koyuyorum, çalıştırıyorum, kendi kendine yıkıyor. Hiçbir şekilde ben e, müdahale ediyor muyum? Etmiyorum değil mi? Yok bir daha elini yıkayacaksın, yok durulayacaksın, yok bunu yapacaksın. Bunun gibi çocuklar, haberleşmede de e, yine elektriğin değil mi bize birçok katkısı var. Yani e, posta yoluyla haberleşme çok daha uzun bir süreç. Mektup yazacağım, onu göndereceğim, cevabı gelecek. Böyle haberleşme vardı eskiden ya da telgraf, telgrafla vardı. Şimdi ise telefonun ucunda arıyorum.
Şöyle bir problem var, böyle bir şey oldu, halledelim, hemen hallediyorum. Ee, yemek yaparken de elektrik değil mi çocuklar? Hayatımıza çok büyük bir katkısı var. Yani şimdi mikserler var örneğin. Ee, eskiden elimle çırpacaktım, çırpacaktım. Şimdi basıyorum düğmeye, tutuyorum. Kendi kendine çırpıyor. Elektrik hayatımızın her yerinde çocuklar. Evet, elektriksiz bir hayat düşünülemez çocuklar. Geldim. Okuyorum. Günümüzde elektrik, ısınma ve soğutma amaçlı araç gereçlerin, aydınlanma amaçlı çocuklar, araç gereçlerin, ev araç e, gereçlerinin çalışmasında kullanılır. Çocuklar elektriği araç gereçleri kullanım bakımından, elektrikli araç gereçleri kullanım bakımından, amacı bakımından üçe ayırıyorum. Kaça ayırıyormuşum? Üçe ayırıyormuşum. Birine, ilkine ısınma. Isınma ve soğutma amaçlı. İkincisine çocuklar aydınlanma. Üçüncüsü de ev araç gereçleri kullanım bakımından üçe ayırıyorum. Kaça ayrılıyormuş? Amacı bakımından üçe ayrılıyormuş. Ne bunlar? Isınma, soğutma, yani ısınma diyelim, aydınlatma ve ev araç gereçleri. Evet, okuyorum. Isınma ve soğutma amaçlı kullanılan araç gereçlerin başında evlerimizde kullandığımız kombiler, klimalar, elektrikli sobalar gelir. Bu cihazların çalışmasında elektriğe ihtiyaç duyulur. Evet çocuklar, elektrik kombileri, ısıtıcıları, klimaları çalıştırıyor, elektrikli battaniyeleri çalıştırıyor değil mi? Bu elektrik sayesinde ısınıyoruz. Yani olmadığını düşünün, herhalde Erzurum gibi bir yerde donardık. Geldim ikincisine. Aydınlan, aydınlatma amaçlı olarak kullanılan araç gereçlerin başında evlerde, okullarda kullanılan lambalar gelir. Yine iş yerlerinde, ışıklı tabelalarda, sokak lambalarında elektrik aydınlatma amaçlı kullanılır. İşte lambalarımız, ampullerimiz, floresan lambalar, arabaların farları, değil mi çocuklar, fenerler. Bunlar da yine aydınlatma amaçlı kullanılıyor elektrik burada. Geldim bir diğerine. Elektrik süpürgesi, çamaşır makinesi, ütü, saç kurutma makinesi gibi birçok ev araç gerecinin çalışmasında elektrik kullanılmaktadır. Evet, birçok ev araç gerecinde elektriği kullanıyorum ben. Çamaşır makinesinde, bulaşık makinesinde, ütüde, mutfak araç gereçlerinde kullanıyorum değil mi? Birçok haberleşme, haberleşmede, televizyon, telefon gibi birçok haberleşmede kullanıyorum ben.
Evet, hemen yapalım burada. Ben elektriği neye dönüştürebiliyordum dedim, elektrik enerjisini. Elektrik bir enerji türüydü. Isınmaya, aydınlatmaya, değil mi çocuklar? Daha sonra ses enerjisine ve hareket enerjisine dönüştürebiliyordum. Burada ısınma, ısınma, aydınlatma ve ev araç gereçleri var. Bakalım şimdi. Aşağıdaki elektrikli araçları kullanım amaçlarına göre uygun kutucuklarla eşleştirelim. Eşleştirelim. Şöyle büyütüyorum. Evet, siz de benimle birlikte yapıyorsunuz. Mikser. Ne bu? Ev araç gereci öğretmenim. Doğru. Isıtıcı çocuklar. Ne için kullanıyorum ben bunu? Isınma amaçlı kullanıyorum. Çamaşır makinesi çocuklar. Ev araç gereci değil mi? Süpürge ev araç gereci. Lamba, avize çocuklar bu aydınlanma amaçlı. Radyo yine aynı şekilde ev araç gereci. Kombi, ısınma. Işıklar var, stadyumu aydınlatmış. Bu da çocuklar aydınlanma amaçlı diyorum. Geldim çözümlü soruma. Aşağıdakilerin hangisinde elektriğin günlük hayatımızdaki kullanım amacına uygun olmayan bir örnek verilmiştir? Bakalım. Isınma amaçlı demiş. Elektrikli bir soban var burada. Doğru diyorum. Geldim televizyonu aydınlatma amaçlı demiş. C'ye bakıyorum. Ev araç gereci demiş fırın için. Doğru, ev araç gereci. Televizyon aydınlatma amaçlı mı? Hayır değil mi çocuklar? Aydınlatma amacı değil. Ne televizyon? Ev araç gereci. Dedim ve geçtim. Hemen sayfa kaçı açıyorum? Evet, sayfa sekizi açıyorum çocuklar. <coughs> Açtım sayfa sekize. Hemen ev çalışmalarımdan çözüyorum. Aşağıdaki ifadelerden doğru ise başındaki kutucuğa D, yanlış ise Y yazalım. Yazalım. Elektrik enerjisi olmasa da günlük yaşamımızda bir aksaklık olmaz. Hayır, yanlış değil mi çocuklar? Elektrik enerjisi olmasa hayatı sürdüremeyiz bile, artık o durumdayız yani. Bulaşık makinesi evde kullandığımız elektrikli araç gereçlerden biridir. Evet, bulaşık makinesini evde kullanıyorum ben, doğru.
Ampul evlerimizde ısınma amaçlı kullandığımız elektrikli araç ve gereçlerden biridir. Hayır, ampul neydi? Aydınlanmaydı değil mi çocuklar? Isınma değildi, yanlış diyorum. Isınma amaçlı araç gereçleri örnek olarak kombi verilebilir. Verilir. Tost makinesi elektrikli ev araç gereçlerindendir. Evet, alıyorum fişimi prize takıyorum değil mi? Oradan elektrik geliyor çocuklar. Doğru. Mutfaklarımızdaki elektrikli su ısıtıcısı ısınma amaçlı kullandığımız araç gereçlerdendir. Hayır çocuklar, yanlış değil mi? Böyle bir şey yok. Geldim aşağıda. Aşağıdaki bulmacada elektrikli araç gereçlerinin isimlerini bularak uygun başlığın altına yazalım. Hadi yapıyoruz birlikte. İlk gözüme ne çarptı? Masa lambası. Masa lambasını niye kullanırım? Aydınlatmak için değil mi kullanırım çocuklar? O anı aydınlatıp görmek için kullanırım. O zaman diyor muyum masa lambası? Hadi bakalım siz benden önce yapın. Evet, gözüme ne çarptı? Şurada bir klima var. Klima. Çocuklar, klima niçin kullanıyorum ben? Isınma amaçlı değil mi? Hem soğutma hem ısınma. Isınma amaçlı klima. Evet, şurada bir buzdolabı gördüm. Buzdolabı çocuklar, ev araç gereci. Evet, bakıyorum şurada bir mikser gördüm. Mikser ev araç gereci. Devam ediyorum. Bakalım, şu an göremiyorum. Ne kaldı? Bir tane ısınma amaçlı, bir tane aydınlanma amaçlı bulacağım. Evet, arıyorum. Şurada bir kombi gördüm. Kombi çocuklar. Isınma amaçlı değil mi? Evet, kombi ısınma amaçlı çocuklar. Evet, göremiyorum. Bakın sizde bir tane kaldı. Evet, bakıyorum nerede, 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 nerede? Şurada bir avize var. Avize ne? Aydınlanma amaçlı değil mi çocuklar? Avize, aydınlanma amaçlı dedim, testime geldim. Evet, büyütüyorum.
Aşağıdaki elektrikli araç gereçlerden hangisini kişisel bakımımızı yaparken kullanırız diyor. Televizyonu kişisel <laughs> bakımımızı yaparken kullanır mıyız? Hayır. Lambayı kullanır mıyız? Hayır. Saç kurutma makinesi doğru cevabım. İkinci sorumdayım. Aşağıdakilerden hangisi evlerimizde ısınma amacıyla kullandığımız elektrikli araçlardan biri değildir? Şimdi elektrikli ısıtıcı, <laughs> elektrikli soba elektrikle mi çalışıyor? Evet öğretmenim. Geldim. Kombi çocuklar yine aynı şekilde elektrikle çalışıyor. Elektrikli, e, elektrik enerjisiyle çalışıyor. Burada bir soba var. Soba için elektriğe ihtiyaç duyuyor muyum? Hayır, duymuyorum. Atıyorum kömürümü, atıyorum odunumu, ısınıyorum. Elektrikle bir alakası yok. Cevabım B seçeneği. Evet, geldim. Aşağıdakilerden hangisi elektrikli ev araç gereçlerinden biri değildir? Bakıyorum. Buzdolabı çocuklar elektrikle çalışıyor değil mi? Geldim buraya. Tost makinesi elektrikle çalışıyor değil mi? Ev araç gerecim çocuklar otel tabelası. Evet, elektrikle çalışıyor. Elektrik veriyor, aydınlatıyor. Ama ev araç gereci mi? Hayır öğretmenim değil. Doğru cevap A seçeneği. Geldim. Aşağıdakilerden hangisini yaparken elektrik enerjisine mutlaka ihtiyaç duyarız demiş. Mutlaka ihtiyaç duyacağız. Ders çalışırken. Evet, akşam ders çalışırken elektriğe ihtiyaç duyarım ama ya gündüz çalışıyorsam mutlaka ihtiyaç duyar mıyım? Hayır, duymam. Kitap okurken, evet akşam karanlıkta kitap okuyorsam ihtiyaç duyarım. Ama ya gündüz kitap okuyorsam? O yüzden duymam. Mutlaka gerekiyor. Unutmayın, mutlaka ihtiyacı olması gerekiyor. Bilgisayar kullanırken, e, öğretmenim ve bilgisayarı şarja takmam. E, onun içinde de bataryası var değil mi çocuklar? Göreceğiz birazdan. Elektrik var. Bilgisayarı kullanırken mutlaka elektriğe ihtiyaç duyuyorum ben çocuklar. Zaten dizüstü bilgisayar dememiş, normal bilgisayar demiş. E, mutlaka prize takılı olacak. Mutlaka bana elektrik verecek. Geldim. Aşağıdakilerden hangisi elektrikli araç gereçlerden değildir? Şimdi fırın, mikrodalga fırın, elektrikli araç gereç mi? Evet, prize takıyoruz. Mikser çocuklar, mikserin fişi var değil mi? Takıyoruz, kendi kendine çırpıyor. Yine elektriğe ihtiyaç duyuyor. Katı meyve sıkacağı var burada. Yani hiçbir katı meyve sıkacağını siz şey takıldığını gördünüz mü? E, prize, elektriğe ihtiyaç duyduğunu gördünüz mü? Hayır. Bakın şurada kolunu indiriyor. Tamamen insan gücüyle çalışan bir aletimiz. Cevabımız B seçeneği çocuklar.
Son sorumdayım. Aşağıdakilerden hangisi aydınlatma amaçlı kullanılan araç gereçlerdendir? Aydınlatma amaçlı. Bilgisayarım aydınlatma amaçlı mı? Hayır. Radyom aydınlatma amaçlı mı? Hayır. Ama sokak lambaları aydınlatma amaçlı diyorum. Şimdi konumu tekrar edeceğim. Bir sonraki ders çocuklar şeye geçeceğiz. Yani on dakikadan sonra elektrik kaynaklara geçeceğiz. Ama şu an konumu tekrar ediyorum. Evet, ben elektrikli araç gereçleri kullanım bakımından amaçlarına göre yani kaça ayırıyordum? Üçe ayırıyordum. Neydi bunlar? Isınma, aydınlanma, ev araç gereçleri. Neydi bir daha söyleyelim? Isınma, aydınlanma, ev araç ve gereçleri. Çok güzel çocuklar. Peki ısınmada neler vardı? Kombi, klima, değil mi çocuklar? Daha sonra elektrikli sobalar, elektrikli battaniyeler ısınma amaçlı kullandığım eşyalarımdı. Peki aydınlatma amaçlı lambalar, ampuller, avizeler, floresan lambalar, sokak lambaları, fener, ışıldak. Bunlar neydi çocuklar? Aydınlatma amaçlı kullandığım araç ve gereçlerimdi. Peki geldim evde kullandığım araç gereçlerim neler? Ütü, saç kurutma makinesi, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi. Bunlar da evde kullandığım, daha da üretebiliriz, daha da türetebiliriz. Bunlar da evde kullandığım araç ve gereçlerdi. Elektriksiz bir hayat olur mu? Olmaz. Elektriksiz bir hayat bizi çok zora sokar çocuklar. Peki öğretmenim, elektrik ne? Elektrik bir enerji türü. Unutmuyorum. Elektrik bir enerji türü. Peki ben bu elektrik enerjisini neye çevirebiliyorum öğretmenim? Neye çevirebiliyordum canım çocuklarım? Isıya çevirebiliyorum değil mi? Işığa çevirebiliyorum, sese çevirebiliyorum ve harekete çevirebiliyorum çocuklar. Peki elektrik hangi alanlarda hayatımızı kolaylaştırıyordu öğretmenim? Isıtma, soğutma, aydınlanma, yıkama, kurutma, haberleşme, e, ulaşım, temizlik, sağlık gibi alanlarda hayatımızı kolaylaştırıyordu. Evet, o zaman size bir soru sorayım. E, bu dersimizi bitirelim. Bir dahaki ders e, tekrardan konumuza devam edeceğiz. E, elektrik kaynaklarından devam edeceğiz. Bu sefer elektrik kaynaklarını işleyeceğiz sizlerle. Sorumuz şu olsun çocuklar.
E, ampulü kim icat etmiştir? Tam adını istiyorum. Ampulü kim icat etmiştir? Bana tam adını göndereceksiniz. Tamam mı? Tam adını istiyorum sizlerden. Ampulü kim icat etmiştir diyorum. Kısa bir aramız var. on dakika bir aramız var. Sonra elektrik kaynaklarıyla devam edeceğim.